Benim adım Seyran Yıldız. Erzurumluyum. otuz dokuz yaşındayım. beş tane çocuğum var. Eşim kalp hastası. Kalbinde ameliyat oldu. iki senedir çalışmıyor. Kiramı ödeyemiyorum. Benim bir kızım çalışıyor. on üç yaşında, okulda çıkarttım. Tekstilde çalışıyor.
Seyran Yıldız. Kocası kalp hastası. Bu yüzden iş bulamıyor. Evin bütün yükü okulu bırakıp çalışmak zorunda kalan on üç yaşındaki küçük kızlarının omzunda.
Kızımı okumasını istiyorum. Ama imkanım olmadığı için okutamıyorum. Yaşı da küçük. Şimdi bütün yük onun üstünde.
Ramazan onlar için en kıymetli ay. Yardımlar geliyor, huzur buluyor, yürekleri az da olsa hafifliyor. Şimdi ise hayalini bile kuramayacakları ünlü sunucu Bülent Özveren'le iftar yemeği yemeye, dahası kardeş aile olmaya gidiyorlar.
Seyhan hoş geldin. Buyurun, buyurun. Gel canım, hoş geldin sen de, gel. Ayhan hoş geldin kardeşim, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Buyurun geçin. Daha önce hiç böyle açık havada bir yerde iftar yaptınız mı?
Teşekkür ederim. Abi daha yapmadık da. İlk sefer yapıyoruz.
İlk defa olacak. İyi, hoş geldiniz.
Evet evet hocam. Hoş bulduk.
Hoş bir şey. Şimdi Esma, masadaki en büyük kardeş sensin. Peki. Sen ne yapıyorsun? Okuyor musun bir yerde? Okumuyorsun. Dur.
Çalışıyorum.
Aa, o da ayrı bir şey. O da çok önemli, çalışmak, eve katkıda bulunmak. Ne güzel bir şey ki evin büyük kızı yardımcı oluyor. İyi bir insan, hele Müslümanlık fikrine de varsa, yani inanıyorsa buna, mutlaka yardım etmesi gerekiyor diye düşünüyorum. Yani yardımcı olmak her yönden ama. Yalnız para yardımı değil. Her yönden.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Afiyet olsun. Hayırlı iftarlar bundan sonra, hayırlı sahurlar. E ben bizlere de afiyet olsun diyelim, başlayalım.
Amin. Amin. Sağ olun hocam.
Teşekkür ederim. Senin <clears throat> bir Erzurumlu olarak yaptığın en iyi yemek hangisi? En, en güzel böyle.
Yani <laughs> kuru <laughs> en sevdiğim kuru fasulye yapıyorum.
Çocukların en çok sevdiği. Bak ben de çok güzel yaparım.
<laughs> Bir de dolma sarmasını güzel yapıyorum. Sarmayı.
Yani şey, yaprak sarması.
Yaprak.
O da çok önemli bir yemek. Peki bir de köme diye bir laf var orada, o civarlarda.
Şey.
O köme ayrıdır.
Ayrı bir şey o değil mi?
Köme ayrıdır.
Ayrı.
Evet, Erzurum değil köme.
Mesela benim Ramazanlarda bir görevim vardı. O pide biliyorsun Ramazan'a özel bir şey.
Biliyoruz tabii, evet.
Yani bir de son çıkanı sıcak sıcak alacaksın.
Ramazan'a özel, evet.
Ezan okunurken de getirip masaya koyacaksın o pideyi böyle sıcak sıcak ikiye bölünecek pide. Yani onu anımsıyorum, o çok hoş bir olaydı. Derneğimiz, ben inanıyorum ki bu tip programlarla iyi niyetli ve bol gönüllü Türk halkına ve Müslümanlara bunları tanıtıyorlar, gösteriyorlar. Çünkü zekat diye bir şey var ya.
Evet.
İnsanlar zekatlarını bu tip yerlere vermesi gerekiyor. Çünkü bu zaten bizim dini görevimiz ve bunu uygulamamız gerekiyor. E bunu yap işte. Hadi bakalım tatlımızı yiyelim hep beraber.
Evet diyelim.
Bundan sonra soyadınız neydi Ayhan?
Yıldız.
Yıldız ailesi ile ben Özveren ailesi olarak biz kardeş aile olduk. Elim üzerlerinde olacak bundan sonra. Elimden geldiği kadar. Tek estağfurullah. Afiyet olsun. Hep beraber tekrar şey yapalım.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Hadi hediyemizi de verelim şimdi. Bu paketi Ayhan sana takdim ediyoruz.
Çok sağ olun, teşekkür ederim.
Hepsi içinde, size de var bunların içinde. Bunu da anneye veriyoruz, bu hediye paketini de. Efendim böylece bu akşamki program, programımız da sona eriyor. Teşekkür ediyoruz bizlerle beraber olduğunuz için. Nice iftarlara, Ramazanlara inşallah. Hoşça kalın efendim.
Sağ olun, teşekkür ederim, sağ olun.
Ünlü sunucu Bülent Özveren ve Yıldız ailesi iftar sofrasında buluştu, kardeş aile olmanın mutluluğunu paylaştı.